Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Toyota Corolla iki bin on iki model araç için sustalı yedek anahtar yaptık. Bu anahtar modeli Toyota'nın iki bin on bir ve iki bin on iki yılları arasında kullanılır. Ee, daha eski model araçları için de yapabiliyoruz. Bütün modellerde sustalı anahtar yapıyoruz. Ee, müşterimizin aracı ikinci el olarak alındığı için hafızadan aracın sisteminden e, verilmeyen anahtarı devre dışı bıraktık, sildik ve yenisini kodladık. Şu an sistemde iki adet anahtar var. Her ikisi de elimizde mevcut. Şöyle yapmış olduğumuz kumandayı bir test edelim. Gördüğünüz gibi kumandamız gayet güzel çalışıyor. Aracımızı da çalıştıralım. Bu işlem süresi yaklaşık olarak yirmi dakika sürüyor. yirmi dakika içinde anahtarın kesilmesi, kodlanması, her şey dahil işlemlerinizi bitirmiş oluyoruz. Yapmış olduğumuz anahtarların kalitesi çok iyidir. Piyasada kullanılabilecek en iyi anahtarları kullanıyoruz. Tuşlarda kesinlikle şişme ve göçmeler olmaz. Çünkü bunlarda tuşlar e, lastik olmadığı için, yazıları da kabartma olduğu için e, kesinlikle silinme olmaz. Susta mekanizması da aynı şekilde yıllarca kullansanız da e, sesinden de anlaşıldığı gibi tamamen içindeki dişliler metalden oluşur. Kesinlikle plastik aksamı yoktur. Yani buradaki hem şu iç kısımdaki hem dış kısımda metal dişliler vardır. Bu dişliler de aşınma yapmadığı için yıllarca kullansanız da hep aynı kalitede kullanabilirsiniz. Sıfır sorundur. Müşterilerimize biz bu anahtarları e, yani e, gönül rahatlığıyla yapıp teslim ediyoruz. E, şu ana kadar yüzlerce yaptığımız bu anahtardan tek bir tane bile şikayet almadık. E, İstanbul genelinde hizmet veriyoruz. Araç olmadan anahtar yapılması mümkün değil. Aracınızla birlikte geldiğinizde yedek anahtarınızı yapıp teslim edebiliyoruz. Aynı zamanda yine İstanbul genelinde anahtarlarınızın tamamını kaybettiğinizde sıfırdan gelip anahtarlarınızı yapıp teslim edebiliyoruz. Ee, ekranda görülen telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. E, oto anahtarcı nokta com nokta tr internet sayfamızdan da e, yine detaylara ulaşabilirsiniz. Alternatif yapabildiğimiz anahtar modellerimizi de yine internet sayfamızdan bakabilirsiniz. Farklı çeşitlerini yapabiliyoruz bunların. Orada resimli paylaşımları da var. Herkese iyi günler dilerim.